Spor salonuna gittin.
Hı hı.
Spor salonunda biliyorsun PT'ler var. Hadi PT. Yani ne diyor? PT ne demek hocam? PT.
Özel personaltrainer.
Yani şu an.
Hocam sen PT değil misin?
Ya antrenör de. Ben onu var ya birkaç sene evvel YouTube'a girene kadar PT'nin ne olduğunu bilmiyordum. Ha, PT diyordular, ne oğlum o? Ben diyordum. Ya bilmiyordum ya.
Anladım. Erkan spor salonuna gittin. 3 tane spor yapacaksın ama antrenörle yapmak istiyorsun. Böyle baktın şu an tanışın biraz. Hangi hocamızı seçerdin? Hangi antrenörümüzü?
Delikanlı gibi.
Kadir Hocam seni seçmezdim. Yani bir
Ben de olsam memleket.
Darılmak yok bak.
videolar darılmak yok değil.
Yok yok darılım.
Videolarından gördüğüm kadarıyla yani sürekli böyle bir yani olamazdı. Biz anlaşamazdık.
Kesinlikle katılıyorum sana.
O yüzden.
Erkan geldi dedi ki aylık 50 bin lira vereceğim sana.
50 bin adamın sülalesinin bile şey yapar. <laughs> Sen ne anlatıyor?
Kadir Hocam o zaman sana şunu soracağım. Ben çok iyi para vereceğim sana ama hiç küfür olmayacak, olur mu?
Olur tabii, ne demek.
Küfür etmeyeceksin.
O zaman eğlenemez.
Sen bana 50 bin lira ver, küfür eden bir çocuğudur.
Kadir Hocam olmuyor.
Hatta onu 100 bine çıkar, aynı senin gibi hareketleri yapmaya da çalışır. Bak yemin ediyorum.
<laughs> Allah.
Kadir Hocam şey oluyor ya şu
Abi 200 bin o zaman.
O kadar ileri gitme.
şey.
Artık ya.
Peki.